Şehit Hakan Alperen'i.
Mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene. Yansın Suriye, yıkılsın İdlib! Yansın Suriye, yıkılsın İdlib!
Bildiğiniz üzere Suriye'nin İdlib bölgesinde gerçekleşen hava saldırısı sonrası Türk milleti otuz üç vatan evladını şüheda ordusuna, peygamberimize yoldaş olarak uğurlamıştır. Bu durum Türk milletini derinden üzmüş ve Türk milletinin artık bir manada sabrının bir eşiği aşmasına sebep olmuştur. Liderimizin de emrettiği gibi bütün Türk vatandaşlarının seferberlik ruhuyla yeni bir mücadele, yeni bir milli mücadele ortak paydasında kenetlenmeleri mukadderatımıza istikamet çizecek istiklal ve istikbal, istikbal meselemizdir. Esad ya pişman olup teslim bayrağını çekecek ya da bombaladığı topraklar ona ve çetesine mezar olacaktır. Türk milleti üç bin yıllık ordu millet geleneğine sadık ve bu kutlu ruhunu diri tutmuş ve bugüne dek yaşatmıştır. Bu açıdan Türk askerimize, ordumuza güvenimiz sonsuzdur. Bizlerin en doğal neferi olduğumuz Türk ordusuna liderin bir emriyle dahil olacak milyonlarca ülkücü genç sabırsızlıkla beklemektedir. Öyle ki sınırımızda emperyalizmin ortaya çıkardığı ve yıllardır mücadele ettiğimiz terör unsurlarının temizlenmesi gibi meşru bir sebebimiz varken hiçbir sivil hedef alınmadan sadece terör unsurlarını hedef alan Türk ordusu bir hayli emperyalizmin doyumsuz iştahını bozmuş ve hakkın adına küfre savaş açmıştır. Biriz, diriz, hep birlikte güçlüyüz. Aşılmaz son kaleyiz. Yılgınlık yoktur, umutsuzluk yoktur. Taviz ve teslimiyet söz konusu bile olmayacaktır. Aziz şehitlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da bir an önce sabırlar, şifalar diliyorum. Hiçbir provokatörün eylemine gelmeyin. Vatan düşmanlarının oyunlarına girmeyin. Şehit sayımızı abartarak Şehit sayımızı abartarak bizleri çeşitli oyunlara, kirli oyunlara, kirli oyunlara e, müdahale etmek isteyen hiç kimseye fırsat vermeyin arkadaşlar. Devletimiz ne bir şehidini saklar ne bir gazisini saklar arkadaşlar. Biz bugüne kadar şehit, bugüne kadar milyonlarca şehit vererek buralara, buralara kadar geldik. Onun için herkes rahat olsun. Kimse şehit saklamaz arkadaşlar. Televizyonda, Twitter'da, Facebook'ta provokatör eylemlere gelmeyin. Sakın ola gelmeyin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Yıkılsın İdlib! Yansın Suriye! Yıkılsın İdlib! Yansın Suriye! Yıkılsın İdlib! Yansın Suriye! Yıkılsın İdlib!